İlhan ve Fatih arasında ipler geriliyor. Survivor'da cumartesi akşamı yayınlanan bölümde dokunulmazlık oyununu Gönüllüler takımı kazandı. T V sekiz ekranlarında yayınlanan, yapımcılığını ve sunuculuğunu Acun Ilıcalı'nın üstlendiği Survivor iki bin on yedide haftanın ilk dokunulmazlığını kaybeden ünlüler takımı arasında bireysel dokunulmazlığı Sedat kazandı. Haftanın üçüncü eleme adayı belli oldu. Survivor iki bin on yedide dokunulmazlık oyunu kaybeden ünlüler takımı kendi aralarında bir oylama gerçekleştirdi. İsmi daha çok yazılan Fatih haftanın üçüncü eleme adayı oldu. Survivor iki bin on yedide dördüncü eleme adayı belirlendi. Sembol sahibinin kararıyla. Dokunulmazlık oyununu kaybeden ünlüler takımında bireysel sembol oyununu kazanan İlhan, haftanın son eleme adayı olarak Pınar'ın adını söyledi. Survivor'da gerginlik artıyor. Survivor'da yarışmalardaki agresif tavırlarıyla dikkat çeken Sedat, Sabriye ile tartıştı. Sedat, Sabriye'ye oyun sırasında hani futbol biliyordun, hiçbir şey bilmiyorsun sen dedi. Sabriye çıldırdı. Senin bu bayanlarla derdin nedir? Çok mu etek giymek istiyorsun dedi. Sedat dondu kaldı. Sedat, Sabriye'nin bu tepkisi karşısında şoke oldu. Önce birkaç saniye dondu kaldı. Sonra da terbiyesizlik yapma diyerek tepki gösterdi. Ricada bulundu. Çılgın Sedat, Sabriye Şengül ile yaşadığı tartışmanın ardından beach'te oturan takım arkadaşının yanına gelerek ricada bulundu. Çok ağır laflar Sabriye. Çılgın lakaplı yarışmacı, bak kardeşim senden bir ricam var. İki tane evladım var. Sen bana en başta geldin, Sedat abi ben seni çocuğun için seviyorum dedin. Bak onlar izliyor. Bir daha bana etek, kıvırma gibi sözler kullanma. Senden ricam evlatlarım için bir daha öyle söyleme. Allah rızası için benim seninle kavga etme şansım yok. Anladın mı? Kıvırma, etek giy gibi laflar çok ağır Sabriye. Beni düşünmüyorsan o evlatlarım için bana bir daha o kelimeleri kullanma ifadelerini kullandı. Ben de duramam. Sabriye'nin bu ricaya yanıtı ise bana şey yaparsan ben de sana şey yaparım. Kötü davranıyorsun. Evlatlarına saygım sonsuz ama bana kötü davranırsan ben de duramam.
Bu benim zaafım, herkesin var. Sonuçta anamız babamız bizi izliyor şeklinde oldu. Survivor iki bin on yedide geçtiğimiz hafta kim elendi? Survivor iki bin on yedide geçtiğimiz hafta son iki dokunulmazlık oyunda da kaybeden ünlüler takımı Sabriye, Adem, Sedat ve Tarık'ı eleme adayı olarak belirlemişti. Yapılan S M S oylamasının ardından en az oyu alarak adaya veda eden isim Tarık Mengüç olmuştu. Sakatlanan Sema Apak'ın sağlık durumu nasıl? Survivor iki bin on yedinin iddialı yarışmacılarından Sema Apak, sembol oyunu sırasında şok bir sakatlık yaşadı. Sembol oyununda yüksekten atlayan Sema sakatlandı. Doktor Metin Kuş'un müdahale ettiği Sema, sembol oyunun finalinde yarışmak için ısrarcı oldu. Finalde Sabriye'yi yenerek sembolü kazanan Sema'nın sakatlığı daha sonra yapılan kontrollerde daha net ortaya çıktı. Survivor'ın en fazla oyun kazanan yarışmacısı olan Sema Apak, ayak bileğindeki sakatlık nedeniyle iki hafta oyunlarda yarışamayacak. Ünlüler takımının en büyük kozu olan Sema'nın sakatlığından sonra ne zaman eski performansına döneceği ise merak konusu.
Videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın.